Kulüpler koronavirüs sebebiyle ligden çekilebilir mi? Gelin 3 dakikada özetleyelim. Şimdi önce iki farklı bakış açısıyla bakmaya davet ediyorum sizleri. İlki elbette kulüplerin taktik tahtalarının dağılması. Bazen bir iki yıldız futbolcunun koronavirüs testi pozitif çıkar ve biz oyunu onların üzerine kuruyorduk, şimdi ne yapacağız diye düşünebilir kulüpler ve ligden çekilmeyi düşünebilirler hakikaten. Bizim artık oynamamızın bir anlamı kalmadı diyebilirler. İkinci farklı bakış açısı ise hakikaten ligler başladığında yaşanacak pozitif koronavirüs vakalarının iş kazası niteliğinde olduğu ve bu sebeple hem kulüplerin hem de federasyonun müştereken ve müteselsilen birlikte sorumlu olacakları. Bu gerçekler üzerinden iki bakış açısıyla bakalım ve acaba futbol müsabaka talimatı bu konuyla ilgili neler diyor hep beraber bakalım. Futbol müsabaka talimatı 22. maddesinde bizlere gayet net bir açıklama sunuyor ve diyor ki belirlenen gün ve saatte müsabaka yerine planlanan yere gelmeyen, geldiği halde maça çıkmayan, maça çıktığı halde alanı terk eden kulüplerle alakalı hükmen yenik sayma hükümlerini uygularız ve bir galibiyetin karşılığı olan, yani 3 puan olduğunu anlıyoruz buradan, puan silme cezasıyla onları karşı karşıya bırakırız. Ve bu durum ikinci kez gerçekleştiğinde, ikinci kez ilan edilen yerdeki müsabakaya fikstürü takiben gelmedikleri takdirde bu sefer bir alt lige düşürme onları bekliyor. Bu sebeple ne yazık ki liglerden çekilme kulüplerin çok üstünde duracağı, benimseyebileceği ve sistemi tehdit edebileceği bir alternatif olarak bulunmuyor. Ve müsabakaya katılmamanın ardından katılmayan kulüp hükmen mağlubiyet ve diğer cezaları almasının yanı sıra Türkiye Futbol Federasyonu tarafından belirlenen bir kısım tazminata da hükmediliyor. Çünkü karşı tarafın masrafları ve TFF'nin yapacağı hazırlığın masrafları da müsabakaya katılmayan kulüpten çıkartılıyor. Temennim ve hayalim şuydu: keşke TFF FIFA'nın tavsiye niteliğinde görüşlerini sadece çevirip yayınlarken keşke biraz da bizim ülkemizde nasıl uygulanabilir? Hukukun ve hayatın bir bütün olduğunu uygulamadan bizler nasıl anlarız? Kamuoyu nasıl anlar? Belki hukuk bilim kurulu, hukuk öneri protokolü yayınlamak nasıl olurdu? Bunları çok merak ediyorum. Hala TFF'nin elinde ligler başlayana kadar bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Fakat ortam sebebiyle de bu fırsatın çoktan kaçtığını hep beraber görebiliriz. Evet, kulüplerin ligden çekilme ihtimali futbol müsabaka talimatı uyarınca yok denecek kadar az, sıfır. Çok iddialı bir karar çünkü ikinci kez tekrarlanan müsabakaya katılmama durumunda bir alt lige düşürülme söz konusu ve yaşanacak pozitif vakalar ne yazık ki hem federasyonun hem de kulüplerin müştereken ve müteselsilen, yani birlikte sorumlu olmalarıyla sonuçlanacak. Bekleyip göreceğiz.